Merhaba arkadaşlar, ben Şahin Kabadayı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Temu'dan sipariş verdiğim ürünlerimin tanıtımını yapacağım. Ortalama altmış yetmiş adet ürün siparişi verdim. Kendi hobi odamı tasarlıyorum, hobi atölyemi tasarlıyorum. Bu atölyemde ihtiyaç duyduğum, ihtiyaç olmasını tahmin ettiğim ürünlerin siparişlerini verdim. Bugün sizlerle birlikte ürünlerimin kutu açılımını yapacağız arkadaşlar. Ee, ürünlerim kafa bandıyla başlamak istiyorum ürünüme. Ürün çok hafif bir şey. Ortalama yirmi sekiz gram falan kutuyla beraber. Şu şekilde içinde bir e, lastik çıkıyor. Kafa bandı olarak kullanabileceğimiz. Şu şekilde bir şarj için kablosu var. Üründe bu şekilde arkadaşlar, e, birinci tuşa bastığımız zaman yuvarlak bir ışık veriyor. İkinci tuşu açtığımız zaman e, led bir şekilde daha aydınlık bir ışık veriyor. E, işlerimize çalışırken bunu kullanabiliriz. Ben aldım. Gayet e, güzel kullanışlı bir ürünü benziyor. Ürünün şu anki fiyatı ise altmış T L arkadaşlar. Bu ürünü geçiyorum ve ikinci ürüne geçiyorum. Aynı şekilde bu ürünün e, bir farklı boyutundan daha sipariş verdim. Burada ortalama kırk kırk beş gram arası geliyor. Bu da hafif bir ürün. Ama e, bunun ışık seviyesi daha yüksek. Bunun da aynı şekilde bir lastiği var. Başımıza geçirerek ufak tefek akşam işlerimizde kullanabiliriz. Bu ürünün e, şarjı yok. Şarj olmadığı için e, kullanamıyorum. Açamadım. Şu şekilde bir e, yeri var. Lastiği buradan geçiriyoruz. İlk bastığımız zaman orta ışık, ikinci bastığımız zaman alt ışıklar, üçüncü bastığımızda ise komple yanıyor. Bunun aynısını kendi iş yerinde kullandığım için tekrardan siparişini vermiştim arkadaşlar. Ee, şimdi üçüncü ürünüme geçiyorum. Üçüncü ürünüm arkadaşlar şu şekilde e, bir led ışık, farklı farklı renklerde farklı farklı e, tonları var ürünümüzün. Şu şekilde kutuyu kenara bırakıyorum. Bu e, tripod ayağı var ürünün. Şöyle açıyoruz. Evet arkadaşlar, ürün e, şu şekilde. Bunu genel olarak istediğiniz yere takabilirsiniz. Ben şu an bunu bilgisayarımda deneyeceğim. Bilgisayarıma takıyorum ve kumandasından açıyorum. Şu şekilde bir e, beyaz led ışık veriyor. İstersem bunların tonunu değiştirebilirim. E, ortalama beyaz ışığın yanında dört farklı renk daha var. Kırmızı, sarı, yeşil ve mavi. E, çok aparatif bir şey. Güzel, kullanışlı. Bence ben gayet e, beğendim. Şunu da takalım. Sarı renk.
Mavi renk. Ve son olarak da e, yeşile deniyorum. Şu şekilde küçük bir el kontrol ünitesi var. Rengini biraz kısıyoruz ve biraz arttırabiliyoruz. Sonrasında kapatabiliyoruz. Ürün ortalama şu anki e, fiyatı bakıyorum doksan sekiz T L'ymiş. Ama güncel fiyatlarının ne kadar olduğunu tabii ki de bilmiyorum. Ben aldığım zaman doksan sekiz T L'ydi ve bu ürünü de kaldırıyorum. Şimdi dördüncü ürüne geçiyorum. Dördüncü ürünüm lehim makinesi. Ee, ihtiyaç olup olacağını tahmin ettiğim için aldım. Daha önce lehim yapmadım ama e, bu ürünle acemiliğimi atlatmak istiyorum. Profesyonel bir cihaz değil ama e, bence yapabileceğime inanıyorum. Şu şekilde bir ürün. iki yüz yirmi volt ile çalışıyor. Küçük bir e, lehim teli ile beraber ürünü göndermişler. Ürünün şu anki fiyatı yüz kırk T L. E, ben bu videoyu yükledikten sonra fiyat artışı olur mu? E, artar mı? İndirim gelir mi? E, bilmiyorum. Ama şu an için güncel rakam fiyatı e, yüz, yüz kırk T L'ymiş arkadaşlar. Diğer ürünüme geçiyorum. Bu da e, canlı yayın yapmak isteyen veya bir ürün tanıtımı yapmak isteyen e, arkadaşlar için bence güzel bir ürün. E, bu ürünün de fiyatı şu an bakıyorum e, iki yüz otuz T L'ymiş. Ürün çok portatif bir ürün. Güzel, gayet kullanışlı. Şunu şekilde yapıyoruz. Bunu açıyorum. Bu, e, bu şekilde diye tahmin ediyorum. Evet. Sonrasında bunu, e, nasıl takıyoruz? Bakıyorum şu an. Şunu şöyle gevşettik. Bunu buraya takıp şunu şu şekilde sıkıyoruz. Bunu sıktıktan sonra mikrofonu da şu şekilde yapıyoruz. Mikrofonu da sıkıyoruz. Mikrofonu da sıktıktan sonra burada bir mikrofondan ses telefona gitsin diye bir kablosu var. Bunu arkaya takıyoruz.
Bunu da sıktıktan sonra bunu da cihazımıza takıyoruz. E, tabii bu eski bir adaptör. E, bunu Android cihazlarda kullanabiliriz ama Apple marka cihazlarda kullanmak biraz daha zor olacaktır. Bunun için dönüştürücü ile e, bunu e, takıp kullanıp yayında görüntü, ışık için ve ses için bu cihazı kullanabiliriz. iki yüz otuz T L'ymiş bu ürünün fiyatı ve bu ürünü de kaldırıyorum arkadaşlar. Diğer ürünüme geçiyorum. Ee, bu ürün çok hoşuma gittiği için sipariş verdim. Kapı pompası arkadaşlar. doksan sekiz T L'lik bir ürün. Olur da bir gün arabanızın anahtarı içinde kalır. Bir otokilitçi çağırıp beş yüz T L, altı yüz T L gibi rakamlar vereceğinize bu ürünü kaç T L'ymiş tekrardan bakıyorum. doksan sekiz T L gibi komik bir rakama siparişini verip şu şekilde kapının arkasına sıkıştırıp kapının arkasına sıkıştırdıktan sonra kapıyı aradaki boşluğunu alıp anahtarınızı bir kablo ile, bir yardımcı bir aparat ile, e, anahtarınızı içeriden alabilirsiniz. Bunu, e, farklı şeylerde kullananlar da olabilir tabii ki de. Ben hoşuma gitti, ilgimi çektiği için sipariş verdim. Olur da bir gün lazım olur da kullanırsam ne mutlu bana. Diğer ürünüme geçiyorum. Ee, diğer ürünüm de arkadaşlar jilet. Evet. Bu Türkiye'de şu ürünü almak ortalama bin beş yüz iki bin T L civarı. beş bıçak Gillette Blue beş, Fusion beş olarak da geçiyor. Ama e, tabii Çin'den geldiği için ürünün bir e, markası yok. Meraktan aldım. Ürünümün de aldığım fiyatını söylüyorum. iki yüz otuz sekiz T L'ydi. iki, dört, sekiz, on iki tane, e, yedek başlığı var. Şu şekilde açıyoruz. Açtıktan sonra jiletimizi takıp, e, kullanabiliriz. Yani, e, şu şekilde oynar başlıklı, e, tıraş ederken keseceğine, zarar vereceğini düşünmüyorum. Jiletler de temiz, düzgün, güzel. Yani, e, diğer ürünleri bir ayda değiştirirsek bu ürünü on gün kullanıp çöpe atabiliriz. Sonuçta ne kadar para verdik? iki yüz otuz sekiz T L. Diğeri ama öyle değil tabii ki de. Bu ürünü de arkadaşlar kaldırıyorum. Sıradaki, e, diğer ürünüme geçiyorum.
Sıradaki ürün elektrik ölçüm cihazı. Biraz çok güzel ağır bir ürüne benziyor. Ee, açıyorum. İçinden çıkan malzemeler ile birlikte. Bir tane kullanım kılavuzu var. İki tane e, soketi var. Bir içinde batarya göndermişler. Bir pil. Ürünün şu yeşil olan şeyini açtıktan sonra pili takıp e, kullanıma hazır edebiliriz. Yalnız biraz uğraştıracak ama hemen sizlerin huzurunda hemen açıp deneyelim. Umarım yapabiliriz. Evet, şu an cihazımız açıldı arkadaşlar. Bakalım. Şurada deneme yapıyoruz. Ortalama iki yüz otuz sekiz iki yüz otuz sekiz volt elektrik veriyor arkadaşlar. Cihazım çalışıyormuş. Burada da sizlerle beraber ben de denemiş oldum. Ürünü birazdan toparlarız. Sıradaki ürünümü, benim de çok merak ettiğim ürünü açıyorum arkadaşlar. Evet. Türkiye'de fiyatı bir hayli yüksek olan Lavabot'un çakması arkadaşlar. Markası Fushin olarak geçiyor. Hani ben de bunu merak ettim. Çok uygun bir fiyata aldım. Ee, ürünün fiyatı normalde sekiz yüz kırk beş T L'de, indirimlerle, kuponlarla ben altı yüz yirmi T L'ye almışım. Şu şekilde tekrardan bakıyorum. Evet, altı yüz yirmi iki T L'ye almışım arkadaşlar. Ee, hafif bir bot. Şu şekilde göstereyim. Hafif. Gayet güzel. Hani bunu böyle, e, çok zor şartlarda kullanırsak ömrü ne kadar sürer, ne kadar dayanıklı bilemiyorum. Ama bence altı yüz lira bir para değil.
Bence alınabilir mi? Evet, alınabilir. Bir tanesi şu şekilde tartıyorum. iki yüz beş gram. Yani ortalama dört yüz on iki grama falan denk geliyor. Hafif bir spor ayakkabısı hafifliğinde. Diğer tabi low botlar kadar ee, ağır değil. Hafif. Sadece şurada şu dikkatimi çekti. İpler biraz kalın ve içi boş. Ve şurada bir e, kesiklik var. Artık bu buradan hata olduğu için mi, e, bu şekilde yanlış imalat hatası mı, bana mı böyle geldi bilmiyorum. Bunu detaylı şekilde araştıracağım. Eğer ki ürünün kendi hatasıysa ürünü iade edeceğim arkadaşlar. Bunu da kenara ayırdıktan sonra diğer e, ürünlere geçiyorum. Mutlaka mutlaka herkesin işine yarayacağını düşündüğüm bir e, somun sipariş vermiştim. E, zaten bunların birçoğuna para vermedim. E, ürün hediye olarak gönderilen yerlerden seçtim genelde. İşte bu dört beş çeşit somun var her boydan. E, işime mutlaka yarayacaktır. İşte e, hobi atölyemde bir gözünde şu şekilde altmışlı boxların bir gözüne koyacağım. İhtiyaç oldukça e, kullanacağım arkadaşlar. Bence almaya değer. Diğer ürünüm ise arkadaşlar küçük e, pullar. Bunların da işe yarayacağını düşündüğüm için yarın öbür gün elbet bir yerde kullanacağımdır. Açıyorum. Tabii ben bunların e, siparişlerini verirken bunların bu kadar küçük olabileceğini tahmin etmemiştim. E, biraz daha büyük bekliyordum ama çok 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 küçükler var. Ama işimin göreceği büyüklükte olanlar da var. E, bakıyorum kaç adet var. E, bunun üzerinde iki yüz adet olduğu söyleniyor. Şu an e, küçükler de var. Tam küçükleri de saymazsak bizim işimizi görecek bir yüz tane ürün var içinde. Diğer ürün ise arkadaşlar bunlar da ufak tefek elektronik aletlerin e, soketleri. İşte bunlarla ufak tefek işler yaptığımız zaman e, kullanabileceğimiz elektrik soketleri arkadaşlar. Ve bu sefer yine e, demir pul var. Bunlar da demir pul. İşte somun civata sıktığım zaman mutlaka ve mutlaka işe yarayacağımı düşündüğüm için e, toplu siparişte siparişini vermiştim. Birçoğuna zaten ücret vermedim. Hediye olan ürünlerle birlikte geldi. E, yine bu da diğer hediye olan ürünlerden bir tanesi otomobiller için e, sigorta arkadaşlar. Her amperde sigorta var. Rengarenk, her ampere göre renkleri oluşturmuş. Bir tane de küçük sigorta sökmek için aparat göndermişler. Ee, bakıyorum üzerlerinde amperler yazıyor mu diye bakıyorum. Ee, Baktığım kadarıyla yazmıyor. Tahminimce bir ila on amper arasıdır diye düşünüyorum. Yine burada elektrik soketleriyle ilgili bir ürünüm var arkadaşlar. Ee, yine bu işte elektronik aletlerde kullanabileceğimiz, örnek veriyorum, çaycılarımız, kettle'larımız, U F O'larımız, bunların e, soket girişleriyle ilgili bir ürün. Şurada erkeği ve dişisi var arkadaşlar. Şunu şu şekilde taktıktan sonra, penseyle sıktıktan sonra e, bunu da e, elektrik çarpmaması için, birbirine temas etmemesi için şöyle güzel bir şekilde korumasını da göndermişler. E, bu da benim notlarına bakıyorum. Evet, bunlar da benim ücretsiz olarak aldığım, hediye olarak gelen ürünler. İşte örnek veriyorum. Şu kadar ürün sipariş verirsem iki ürün e, hediye ürün e, dedikleri yerden bunların siparişini verdim. Bunlara ücret vermedim. Sadece vergi ücretlerini ve kargo ücretlerini karşılıyoruz. Aslında kargolar ücretsiz ama mutlaka bir şekilde bizden alıyorlardır. Bu da arkadaşlar e, elektrik kablolarımızın e, yüzükleri. O, e, sıfır yetmiş beşlik, bir buçukluk, iki buçukluk, dörtlük, altılık ve sekizlikler için e, toplamda altı çeşit renkten oluşan kablo yüzüğü. E, bunlar da ufak tefek sigorta girişlerinde kullanabileceğimi düşündüğüm için sipariş vermiştim. Toplamda bin iki yüz elli adetmiş arkadaşlar. üç, altı, sekiz tane de renk var arkadaşlar. Terminal asortmen olarak da e, geçmektedir. Diğer ürünüme geçiyorum ve e, bunlar da kablo makaron arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir yerde e, kablolarımızı bağlantılarını yaparken elektrik çarpmalarına karşı, birbirlerine temas etmelerine karşı bu ürünü arkadaşlar e, kablomuzun içinden bağlantıyı geçirdikten sonra bunu takıp çakmakla veya ısı tabancasıyla eriterek güzel bir izolasyon sağlamak için almış olduğum bir ürün arkadaşlar. Ee, bu videoda tanıtacağım ürünler bu kadar. Beni, beni e, videonun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup yorum yapmayı e, veya başka ürünler görmek istiyorsanız yazmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler.